Konusunda şurada bir bilgi vermek istiyorum.
Tabii.
Başkanım biz tarihi ağaçlarımızı, anıt ağaçlarımızı ve bütün ağaçlarımızı akustik tomografi yöntemiyle şeyin tomografisini çekiyoruz.
Tabii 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 ki.
Örneğin şu andaki sese dayalı, bilgisayar destekli ve yazılımı olan bir şey, ses doğrultusunda içerisindeki ardaklanmanın, kovuğun, boşluğun olup olmadığı, türünü, cinsini verdikten sonra risk taşıyıp taşımadığı konusunda bize bilgi, ipucu veren bir yöntem bu.
Bu kadar teknolojik bir şey var ya.
Evet var başkanım.
Devrilme riskini de öğrenebiliyoruz başkanım.
Öyle mi?
Hı.
Çok iyi ya.
Yani şu anda örneğin şimdi
Ne yapacağım ben?
Ses veriyorsunuz. Zaten seslendiriyor. Üç kez vuralım. Bir tane daha başkanım. Bir devam edelim.
O sonuncu başkanım. O sonuncu.
Tamamdır bak.
Ağacın tepe tacını çizdikten sonra fotoğraftan başkanım eğimine göre bize devrilme riski, ardaklanıp olmadığını belirliyor.
Çok kıymetli ya. Kimin teknolojisi bu?
Ardaklanıp diye İsveç malı bir marka.
İsveç malı. Ya o kadar yani sağlıklı ölçüm yapabiliyor yani.
Tomografi şu anda hazır.
Bildiğin tomografisi yani.
Evet başkanım.
O kırmızılık boşluğu mu var?
Evet, boşluğunun başlangıcını gösteriyor.
Hmm.
Şöyle yaptığımız itibariyle de bize burada şeyler verecek.
Hmm.
%10 oranında bir çürüme oranı varmış şeyde 1 metrede.
Atakan ölçüm yapmıştım, onu da göster.
40 santimde de %4 oranında bir şey varmış. Devrilme riski de düşük riskte diyor şu an.
Yeşil, kırmızı renk olunca başkanım ona göre müdahale yapıyoruz tepe tacı azaltarak.
Çok düşük. Hmm.
Çürüme oranı da yaşıyla orantılı. Hani biz de yaşlandığımızda bazı organlarımızda şey oluyor. Bir sıkıntı yok yani.
Evet.
Faunası ve florasıyla önemli bir noktada. Aynı zamanda kentin içerisinde olması, buraya ulaşabilir kılması ve kent ekosistemi açısından biyolojik çeşitliliğin devamı ve sürdürülebilir açısından önemli. Bizler bu ışıklandırmayı ve aydınlatma düzenini düzenli hale getirirken aslında yaban hayatını önceliklendirerek geceleri yaban hayatına bir fırsat sunuyoruz. Çünkü beslenme, yuvalanma ve yaban hayatının varlığı geceleri devam ediyor ve bunun aydınlatmaların azaltılması ve voltajların düşürmesi bu anlamda önemli.
Yani en fazla şeyde tartışma yaşamıştık. Atatürk Kent Ormanı'nda özellikle aydınlatmayla ilgili ki o zaman siz de onu anlatmıştınız.
Evet. Evet. Bilinç oluştu. Evet.
Yani buna tedbirli bir alan oluşturacağız diye.
Hatta
Çünkü orada da sağlam bir kuş ekosistemi vardı.
geçen festival alanında bir bakım çalışması devam etti bir müddet başkanım. Gece çalıştığımız için halkta o bilinç oluşmuş, gelip uyarılar yapıldı. Işığı açık tutuyorsunuz diye.
Hmm.
Bu tip kapalı alanlarda bunu yapmak kolay.
Evet, bana bir adam da yolumu kesti.
Sizin yüzünüzden sporum 20 dakika aksadı. <laughs> Haberin olsun. Oradaki ışıkla ilgili aldığı cevap formundan şikayetçi o. Yani bana diyor rutin bir cevap yazıldı. Sonra herhalde park bahçede 153'ü aramış önce.
Aslında biz koruların kapanma saatine yakın ışıkları azaltıyoruz.
Evet.
Bu anlamda koruyu kullananlar için aslında bir sorun teşkil etmiyor. Biz sadece yaban hayatını önemsediğimiz için gece onların varlıklarına imkan sunuyoruz.
Evet.
Başkanım, bizi mutlu eden tabelaları farkındalık oluşturmak için, halkı bilinçlendirmek için koyduktan sonra vatandaştan çok olumlu tepkiler aldık.
Kesinlikle.
Çok olumlu dönüşler aldık. Bu bizi mutlu eden bu zaten.
Aromatik yolumuza girelim.
Kokuyu alıyorum.
Alıyor musun?
Bir şey diyordun.
Diğer canlı, bu korularda bulunan diğer canlılara da hani amacımız daha yaşanabilir, insanların da daha saygı duyacağı bir ortam sunabilmek başkanım.
Yani unutma ki burada başka ortaklar var yani.
Buradaki en büyük
Var.
Yaşam ortağı var. Sadece kendine ait görme diye bir mesaj var yani.
Ve sürekliliği sağlamak için de önemli başkanım. Sürdürülebilirlik.
Evet arkadaşım, aromatik bitkiler konusunda da
Merhaba.
Bitkiler hakkında bilgi vereyim istiyorsanız başkanım. Sol taraftakiler hanım elleri, çalı formunda bodur hanım elleri.